İKON Menkul Değerler'den herkese merhaba. 1 Eylül 2025 tarihli analizimizi sizlere aktarıyor olacağız. Öncelikli olarak geçtiğimiz haftanın son işlem gününe değindiğimizde Cuma gününe hafif alıcılı bir başlangıç yapan BIST 100 endeksinin gün içerisinde 11.262-11.405 bölgesi aralığında geniş bir bantta dalgalandığını ve günü %0,71 değer kaybıyla 11.288 puandan tamamladığını gördük. İşlem hacmi yaklaşık 122,2 milyar TL olarak gerçekleşti. Sektör endeksleri arasında haftanın son işlem gününde en çok değer kazanan %3,36 ile finansal kiralama factoring olurken en fazla değer kaybeden %2,55 ile iletişim sektörü oldu. Bankacılık endeksi %1,22 ve holding endeksi %0,93 değer kaybederek günü tamamladı. Küresel tarafa baktığımızda haftanın son işlem günü kapanış verilerine göre Avrupa ve ABD borsaları günü düşüşle tamamladı. Yeni işlem gününe geldiğimizde ekonomik ajandaya bakıldığında bugün yurt içerisinde Türkiye İstatistik Kurumu tarafından açıklanacak olan 2025 yılı ikinci çeyreğine ilişkin gayri safi yurt içi hasıla datası yakından takip edilecektir. Yine yurt içi tarafında baktığımızda İstanbul Sanayi Odası tarafından açıklanacak olan imalat PMI verisi de yakından izlenecektir. Küresel tarafta ise bugün ABD piyasaları işçi bayramı dolayısıyla kapalı olacak. Dünya genelinde açıklanacak olan imalat PMI verileri yakından izlenecektir. Global endekslerde yaşanan risk iştahının seyrine ve kısa vadeli teknik göstergelerin görünüme bakıldığında BIST 100 endeksinin yeni işlem gününe hafif alıcılı bir açılışla başlaması beklenebilir. Herkese iyi günler, iyi seanslar dileriz.